Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Gündemimiz N B A'si ile Uluslar Ligi'ndeki uluslararası heyecanıyla dop dolu olacak. Bu videoda gündemimizde N B A'de pazartesiyi salıya bağlayan gece oynanacak olan Milwaukee Bucks Houston Rockets, Phoenix Suns Orlando Magic karşılaşmalarının yanı sıra UEFA Uluslar Ligi'nde uluslararası heyecanlar. Sizlerin de ekranlarına hemen yansıtmak istiyorum dostlar. Çekya, Gürcistan, Arnavutluk, Ukrayna mücadeleleri yer alacak. Bir de sürpriz önerim var. Macaristan-Almanya karşılaşmasında sürpriz bir tekli denemesinde bulunacağım. Bunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar, videolarımızda devamlılığı sağlamaya, sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyorum. Ki bence bir şekilde iki arada bir derede de olsa video çekip her gün paylaşımları yapıyorum ve sizlerin şansını yükseltiyorum diye umut ediyorum. Bu noktada biraz desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına beğenileriniz ve abone olmanız fazlasıyla önemli. Bir buçuk dakikalık bu girizgahın ardından maçlarımıza başlayalım. Gündemimize N B A ile giriş sağlayalım. Ardından Uluslar Ligi'nde uluslararası heyecanlara göz gezdiririz. Milwaukee Bucks Houston Rockets karşılaşmasıyla perdeyi açalım. dörtte başlayacak Fiserv Forum'daki bu mücadelemiz. Milwaukee Bucks bu sezona beklentilerin fazlasıyla altında bir giriş yaptı. Doğu Konferansı'nda on üç maçta aldıkları dört galibiyet, dokuz mağlubiyette aşağılarda on ikinci sırada konumlanmış durumdalar. Çıkışa geçeceklerdir, değineceğiz. Houston Rockets ise beklentilerin fazlasıyla üstünde girdiler sez-, girdi sezona. Flash bir giriş yaptılar. Milli oyuncumuz Alperen Şengün sezon başında Koç Ime Udoka'nın eleştiri oklarının hedefindeki isim olsa da son dönemde toparlandı ve takımın yine başrollerinden birisi olmayı başardı. on dört maçta on galibiyet, dört mağlubiyeti var Houston'ın. Udoka da artık Alperen'in sahaya odaklanması lazım. Maaş olayını çözdü demişti. Yani burada Alperen Şengün umuyoruz ki daha çok para kazanır ama umuyoruz ki öncelikle şampiyonluğa oynayan bir takımda N B A'de Alperen başrollerden birisi olur tabii ki. Onun başarıları bizi fazlasıyla gururlandırır. Milwaukee Bucks'tan çıkış bekliyoruz dedik az önce de. Milwaukee N B A sezon içi turnuvasında galibiyetle başladı ama normal sezon maçlarında bir türlü seri yakalayamadıklarını dile getirmemiz gerek. Ama fikstürlerine baktığımızda şimdi Houston'la, Chicago'yla, Charlotte'la, Washington'la ve Atlanta'yla oynayacaklar. İşte burada fikstür kolaylaştı dostlar. Milwaukee adına çıkış gelecek, seri gelecek. E, peş peşe galibiyetlerin etkisi Boston Celtics maçına kadar olursa eğer bakalım Boston maçında nasıl bir Milwaukee izleyeceğiz. Orada rekabet dozu üst düzeyde bir karşılaşma izleyebiliriz. Milwaukee yeniden şampiyonluk adaylarından birisi arasına gelebilir. Ki ben Milwaukee'nin hala Doğu Konferansı'nda yarı finali mutlaka oynayacağını düşünüyorum. Çeyrek finalden ötesine mutlaka geçeceğini düşünüyorum. Fazlası olur mu? Orası biraz formlarına kalmış. Antetokounmpo'ya, Khris Middleton'a, sakatlıklara vesaire kalmış. Ama Milwaukee'nin çıkışa geçeceği aşikar. Doc Rivers gibi kaliteli bir baş antrenör var önlerinde, ellerinde ki Doc Rivers zaten böyle durumlardan takımlarını kurtarmayı bilen teknik anlamda çok yetenekli, tecrübeli bir adam. Diğer tarafta Houston Rockets'ta az önce bahsettiğimiz üzere boyalı alanda Alperen Şengün'ün formu takımı Ime Udoka'yı memnun ediyor. Fakat takım savunma noktasında zaman zaman zorlanıyor. Fiziksel anlamda Milwaukee ile eşleşmenin de zor olduğunu göz önünde bulundurursak ben bu karşılaşmada Bucks tarafındayım. Milwaukee Bucks'ın kazanacağını düşünüyorum. Phoenix Suns Orlando Magic maçıyla devam edelim. Footprint Center'daki karşılaşmamız beşte başlayacak. Phoenix Suns bu sezon N B A'de aslında sezona iyi bir de giriş yapmışken eksiklerin etkisiyle son maçlarda kaybetmeye başladı. on dört maçta dokuz galibiyette. Bir dönem sezon başında Batı Konferansı'nın zirvesinde de yer alıyordu ama Kevin Durant özellikle oynamamaya başladığından beri, Kevin Durant'ı kullanamadıklarından beri sonuç anlamında işler negatife evrilmiş durumda. Diğer tarafta Orlando Magic ise son dönemde beklenmedik bir şekilde form tuttu. Peş peşe galibiyetler alıyor. on dört maçta sekiz kez kazandılar. altı kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Orlando Magic cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye N B A'de çıktıkları normal sezondaki son üç maçı kazandılar. Sezon içi turnuvasına da aslında ikide iki ile giriş yaptılar. Ya bir maçta çok atıp kazanan Orlando Magic izliyoruz. Bir maçta az yiyip kazanan Orlando Magic izliyoruz. Hangisi gerçekçi performans yansıtıyor derseniz bence savunmayı geri planda bırakan ve hücum odaklı olan Orlando Magic daha gerçekçi geliyor bana. Washington Wizards karşısında yüz yirmi bir doksan dörtlük galibiyet ile sahadan ayrılırlarken bu karşılaşmada Franz Wagner'in yirmi üç sayısı vardı. Wagner yine takımını galibiyeti taşıyan isimlerden birisi olmuştu ama rotasyonun geniş kullanılması takımın, oyuncuların, başta Wagner'in yorulmamasına neden olmuştu. Orlando çok iyi bir kadro kalitesine sahip değil. Phoenix Suns bu noktada çok daha ağır basıyor ama Orlando'nun formu nedeniyle ben bu karşılaşmada üste yönelmeyi daha uygun buluyorum. Onların da atacağını, hücumda varlık göstereceğini düşünüyorum. Şöyle bir alt üst baremlerine bakalım. Ekranlarınıza yansıtalım hemen dostlar sizin de. Evet, baremler de gayet uygun görünüyor.
En düşük bareme göz atmak istiyorum. iki yüz yedi buçuktan üst tercihi denenebilir. iki yüz onlu sayıların görüleceği bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. N B A kombinimizi oluşturduk. Nasıl mı? Şu şekilde Milwaukee Bucks Houston Rockets karşılaşmasına maç sonucu bir dedik. Phoenix Suns Orlando Magic maçına da iki yüz yedi buçuk bareminden üst tercihinde bulunduk. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenilerinizi ve abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Emeklerimin karşılığını al-, alabilmem, algoritmada ön plana çıkabilmem adına beğenileriniz ve tabii ki bir kanalımıza abone olmanız fazlasıyla önemli arkadaşlar. Şimdi gündemimize Uluslar Ligi'nde uluslararası heyecanlar ile devam edelim. Önce kuponumuzu oluşturalım, kombinemizi yapalım, ardından sürpriz bir önerim olacak sizlere. Çekya Gürcistan karşılaşması ile başlayalım. yirmi iki kırk beşte oynanacak bu mücadelemiz. Çekya Uluslar Ligi'nde Lig B birinci grupta. İlk beş hafta sonunda aldığı iki galibiyet iki beraberlikle beklendiği üzere sekiz puanla zirvede, fakat zirveyi ele geçirmeleri biraz da beklediklerinden fazla zor oldu. Bunu söylememiz gerek. Gürcistan dirençli bir görüntü ortaya koyuyor. Avrupa Şampiyonası da oynadılar. Yani artık biraz daha üst seviyelere çıkmaya başladı. Özellikle Kvara'nın ve altın jenerasyonun işte kaleci vesaire iyi bir iskelet kurduklarından beri. Bu karşılaşmada iki takımın da ben kanatları üzerinden etkili olacağını düşünüyorum ve kornere yöneliyorum. sekiz buçuk korner üst tercihi denenebilir liderlik maçında. Arnavutluk Ukrayna yirmi iki kırk beşte başlayacak Air Albania Stadyumundaki bu mücadelemiz. Arnavutluk grupta çıktığı beş karşılaşmada yedi puan topladı fakat diğer maçtan beraberlik Arnavutluk maçında da Arnavutluk'un Ukrayna'yı yendiği bir sonuç gelmezse gruptan lider ayrılamıyorlar. Burası aşikar ama kazandıkları takdirde de en kötü ihtimalle ikinci olacaklarını söyleyebiliriz. Yani matematik hesabı olarak bu grupta işler biraz daha karışık durumda aslında. Bir tek Ukrayna'nın liderlik şansı bulunmadığını söylememiz, yani onların da aslında matematiksel olarak evet Ukrayna'nın liderlik şansı bulunmadığını söyleyebiliriz dostlar. Gürcistan'ın kazandığı senaryoda da Çekya'nın puan aldığı senaryoda da Ukrayna'nın lider olma imkanı bulunmuyor ama ikinciliğe yükselebilirler tabii ki. Eğer Çekya kazanır ve Ukrayna'da yenerse ikinci sırayı alabilirler. Bir anda dördüncülükten ikincilik noktasına gelebilirler. Ukrayna'nın kadro kalitesi olarak rakibinden daha üstün olduğunu söylememiz gerek. Özellikle gol yollarında etkili ayakları var ve Mudryk ve Dovbyk ikilisinin de kulüp takımlarındaki performansları son dönemde fena değil aslında. Sezona çok da iyi girmemişlerken son dönemde biraz performanslarının çıkışa geçtiğini söyleyebiliriz. Ben bu maçta deplasman gole yöneleceğim. Deplasman sıfır buçuk üstün oranı çok tatmin edici olmasa da deplasman bir buçuk üst iki yirmi altılardan tadımlık, orta güven denenebilir. Macaristan-Almanya karşılaşmasında bir sürpriz teklif olacak. Puskás Arena'daki maç yirmi iki kırk beşte başlıyor. Almanya gruptan çıkmayı, liderliği garantiledi. Macaristan ise matematiksel olarak evet ikincilik şansını sürdürüyor ama biraz mucizelere kalmış durumda diyebiliriz. Açıkçası bu karşılaşmaya ben Macaristan'ın evinde seyircisi önünde biraz da motive çıkabileceğini düşünüyorum. İlk yarıyı önde kapatabileceklerini düşünüyorum. Birden sıfırlık bir senaryom var. Almanya'nın kazanamadığı, galibiyet alamadığı ve on yedi oranlık bir deneme.
Sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda denenebilir dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.